Merhaba arkadaşlar. Burada alüminyum malzemeden bir mil, dolu dairesi kesili bir mil, çelik malzemeden içi boş bir mil içerisine yerleştirilmiş. Burada alüminyumun çapı D, küçük d. Bu milin, çelik malzemeden milin olması gereken minimum iç çapı da büyük değeri belirtilmiş. Burada sadece alüminyum parçaya bir P kuvveti uygulanıyor. P kuvveti iki yüz kilonewton. Burada istenen şu. Bu alüminyum parça uygulanan P kuvveti neticesinde bu alüminyum parçanın çapında bir, meydan, bir değişiklik meydana gelecek. Bu çap değişimi sonucunda tabii büyüme, büyüme şekli tabii ki bu. E, bu alüminyumla bu çelik mil birbirine temas etmemesi için bu çelik milin iç çapı en az, yani büyük değeri belirtilen iç çapı en az ne kadar olmalı? Bize bu soruluyor. Yani bize ne lazım? Alüminyum çapındaki değişim lazım. Delta D diyoruz ona. Bu durumda delta D artı alüminyumun çapı, o da çelik milin iç çapı olması gerekiyor. Yazalım şöyle. D eşittir alüminyum çapı küçük d artı alüminyum çapındaki değişim D. Yani bu ikisinin toplamı kadar D artı D kadar bu çelik milin iç çapı olması lazım. Delta D nedir? Şimdi burada D küçük d e, burada e, yanal doğrultudaki bir boyuttur alüminyum için. Şimdi eksenel doğrultu daima kuvvetin doğrultusunda biz eksenel doğrultu diyoruz. Kuvvet hangi, hangi eksen doğrultusunda kuvvet? Z ekseni doğrultusunda görüyorsunuz. Dolayısıyla bu Z'e göre yanal doğrultular X ve Y eksenleridir. Yani kuvvet hangi doğrultudaysa biz ona eksenel doğrultu diyoruz. Ona dik olan doğrultularda da yanal doğrultu olmuş oluyor. Dolayısıyla yanal doğrultudaki e, birim şekli içime yazarsak o da çaptaki değişim bölü ilk çap olacak tabii ki. E, buna göre de delta'yı buradan hesaplayabileceğiz. Tabii Hooke yasasından faydalanarak veya Poisson etkisinden faydalanarak biz bunları yazabiliyoruz. O zaman delta D'yi ifade edelim. Delta D'yi ifade etmek için de bize ne lazım? Epsilon x eşittir epsilon y. Bu da eşittir biliyorsunuz delta D bölü D'dir. Yanal doğrultudaki birim şekli değiştirme yani delta bölü D'dir. Yanal doğrultu nedir? Yani çap doğrultusundaki bir doğrultu, boyut demektir. Yanal, yanal doğrultudaki değişim yani çaptaki değişim anlamına geliyor. Eğer eksen doğrultudaki değişim denseydi bize istenseydi bu L boyundaki değişim aklımıza gelecekti. D çapındaki değişim bizi burada ilgilendiriyor. D çapında hangi doğrultuda? Yanal doğrultu. Yani X ve Y veya radyal doğrultu da diyebiliriz buna. Peki delta D'yi nasıl hesaplayacağız burada? Şimdi biz Poisson konusunu anlatırken, Poisson etkisi konusunu anlatırken biz biliyoruz ki şu yanal doğrultudaki birim şekli değişimi, yani burada yanal doğrultuda X ve Y de biliyorsunuz. Epsilon X eşittir epsilon Y, o da eşittir eksen doğrultudaki birim şekli değişimi. Yani Z ekseni doğrultusundaki, yani kuvvetin doğrultusundaki birim şekli değişiminin eksi nü katı kadardı biliyorsunuz. Tabi biz buradaki işlemleri hep alüminyum için yapacağız. Alüminyum çapındaki değişimi bulmak istiyoruz. Çelikli bir işimiz yok şu anda. Epsilon Z diyeceğiz. Peki epsilon Z nedir? Biz bunu Hooke yasasına faydalanarak bunu yazabiliyorduk. Şimdi sigma Z Yani gerilimi aynı zamanda Hooke yasası gereği elastik modülü çarpı epsilon z şeklinde ifade ediliyor. Bu arada epsilon z tabii ki gerilimin doğrultusundaki birim şekilde değiştirme oluyor tabii ki. Burada E dediğimiz alüminyumla alakalı. Şu E alüminyum diyebiliriz buna aynı zamanda. Biz bir alüminyum parça bunu uygulamak istersek. Buradan tabii ki epsilon z aynı zamanda nedir? Sigma z bölü nedir? E olacak. E alüminyum olacaktır. Şimdi burada bizim bir e, şurada biliyorsunuz bir epsilon z'imiz var. Şu. Bu epsilon z'i aynı zamanda burada buraya yerine koyacağız. Epsilon x eşittir epsilon y'de o da nedir? O da delta d bölü d'dir. Yani burada şöyle diyeceğiz. Delta d bölü d bu epsilon x eşit epsilon y eşit aynı zamanda eşittir. Eksi nü epsilon z. Eksi nü epsilon z de nedir? Sigma z bölü E alüminyum biliyorsunuz. Sigma z bölü E alüminyum. E, sigma z nedir? Sigma z de biliyorsunuz. Yani P kuvvetin sebep olduğu gerilme oluyor ama bası olduğunu görüyoruz şekilden. Yani alüminyumu bastırıyor. Boyunu kısaltmaya zorluyor alüminyum milin. Dolayısıyla eksi diyeceğiz. P bölü P kuvveti bölü A alüminyum tabii ki alanı. N iki alanı. O da dolu daire sekizi küçük d çapında. Dolayısıyla buradan şöyle diyebiliriz. Eksi P bölü alüminyum alanında P küçük d kare bölü dört. dört de yukarı gelir tabii ki. Şimdi bunu şunu en son şeklini şurada yerine koyarsak bakalım delta D bölü D için ne elde edeceğiz? Delta D bölü D eşittir şu eksi nü. Tabii bu eksidir. Şu sigma z parantez diyoruz. Eksi dört P bölü dört P bölü eksi nü şu sigma z'imizi ilk önce sonra E alüminyum yazacağız. dört P E alta gelsin. E alüminyum Pi çarpı D kare olacak. Şuradan. Buradan da delta D'miz eşit ne oluyor? Eksi eksi artı oluyor. dört nü P. Tabi nü dediğim gibi alüminyum içindir bu nü. Yani burada nü alüminyum yazabiliriz. Tabi alüminyum uyguladığımı söylemek için. Bir de çelik parçanın nü'sü vermiş ama bunda bir işimiz yok bizim. Soruda verilmiş ama çelik için veren nü'yü biz burada kullanmayacağız tabii ki. Nü alüminyum kullanıyoruz burada. Evet, dört nü alüminyum P E alüminyum çarpı Pi D kare olacak. Delta D bölü D şu. Buradan delta D'yi bulmak istersek, delta D'yi bulmak istersek şuradan şu D'lerden bir tanesi gidiyor. Karşıya gitsin. Buradan da delta D eşittir dört nü Alüminyum P bölü E alüminyum P D olacaktır. Evet. Delta D için bu harf olarak yazdığımız ifadeyi kullanacağız. Bize verilen sayısal değerler bir bakalım. Şimdi new sayısal değerlerimiz yazalım. Sayısal değerler. Bunları bu formülde yine koyacağız. En son yazdığımız formülde, yani şurada. Sayısal değerlerimiz nedir? Evet, nü alüminyum bir bölü üç olarak verilmiş. Yani sıfır nokta otuz üç üç gider. bir bölü üç olarak veriliyor, verilmiş. P kuvvetimiz iki yüz kilonewton, yani bunu Newton'a çevireceğiz. iki yüz çarpı on üzeri üç Newton. Bunu biliyoruz. E alüminyumumuz E alüminyum bu da yetmiş gigapascal'dı. Şu. Yani yetmiş çarpı on üzeri üç megapascal. Bizim alüminyumun çapı D eşittir. Tabii ki elli milimetreydi. Evet. Yani sonuçta Newton milimetre birimlerini kullanacağız. Buna göre delta D'yi bir hesaplayalım. Delta D eşittir dört çarpı nü bir bölü üç. Şu. P'miz de iki yüz çarpı on üzeri üç Newton. Şu. Bölü. Elastik modülümüz yetmiş çarpı on üzeri üç megapascal. Yani Newton milimetre kare demektir bu aynı zamanda biliyorsunuz. Çarpı Pi D'miz de elli milimetre. Evet, buradan bunu hesaplarsak sıfır nokta sıfır yirmi dört milimetre çıkar. Şimdi burada delta D dikkat ederseniz şu formülde pozitif çıktı. Bu ne demektir? Uygulanan P kuvveti bası olduğu zaman demek ki çapta bir büyüme olacak demektir. Sonucu pozitif çıkması. E bu eksi çıksaydı delta D, o zaman demek ki çapta bir e, azalma meydana geliyor demektir. Ama tabii bizim kuvvetimiz bası şeklinde olduğu için bası şeklinde tabii ekseni doğrultuda, yani Z ekseni doğrultusunda L boyunda bir kısalma olurken yanal doğrultularda kuvvet olmadığı halde tabii ki bir deformasyon meydana gelecek. Bu artma şekli olacaktır. Yani bir parça bası yükleri etkisinde ise eksen olarak yanal doğrultuda boyutlarında bir artma olacak demektir. Eğer bu P çeki olsaydı bunun boyu uzarken Z ekseni doğrultusunda yanal doğrultuda bir daralma olacaktı. O da negatif olarak karşımıza çıkacaktı. Yani burada elde ettiğimiz formül delta D için elde ettiğimiz bu formül e, işaret olarak e, bizim problemimizin şartlarına uyuyor. Doğru demektir. Eğer eksi olsaydı o zaman yanlış yapıyorsunuz B'de demektir. Yani kuvvet bası iken siz çap değişimini e, negatif buluyorsunuz. Anlamsız olur. Delta D nedir? Son çap eksi ilk çaptır. Delta D. Dolayısıyla burada demek ki son çap tabii ki daha büyük oluyor. Tabii ki ilk çapa göre ki delta D farkı o da pozitif olmuş oluyor demektir. Bundan bahsediyoruz. Evet.
Evet, burada artık D'yi yazabiliriz. D büyük D yani eşittir. Yani çelik milin iç çapının en az olması gereken değeri tabii ki. Yani D artı delta D. D'miz elli milimetre biliyorsunuz. elli milimetre. E, en son bulduğumuz delta D de pozitif olarak sıfır nokta tabi artma şeklindeydi. sıfır nokta sıfır yirmi dört milimetre. Buradan da elli nokta sıfır yirmi dört milimetre olması gerektiğini görüyoruz. Yani D tekrar yazarsak eşittir elli nokta sıfır yirmi dört milimetre. Evet, bu problemin çözümü için diyeceklerimiz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.